Şimdi kendi yolumuzu çizdik, yürüyoruz derken biraz ekonomiyi konuşmak istiyorum. Daha sonra yine önemli başlıklar var, onları da soracağım. Siz Ekonomi Bakanlığı da yaptınız. Ekonomi için seçim öncesinde de çokça açıklamalarınız oldu. Mehmet Şimşek yönetimindeki ekonomik programı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bugün Mehmet Şimşek diyor ki sonuçta program Türkiye ekonomisi makrofinansal istikrar açısından çok daha güçlü. 2 gün önceki açıklaması. Diyanet İşleri Başkanı bir açıklama yaptı. Asgari ücretlere ve emeklilere fitre verebilirsiniz. Bir güncelleme var fitre konusunda. Biraz ekonomi konuşalım. Nasıl gidiyor işler? Ufukta bir şey var mı? Yani bunu çok gerçekçi soruyorum size.
Aslında ekonomi yönetiminde aslında şu anda bir Cevdet Yılmaz ve Mehmet Şimşek var.
Hı hı.
Şimdi Cevdet Bey 2004'ten itibaren hep benim yakın çalışma arkadaşlarımdan birisi oldu. Avrupa Birliği Genel Müdürüydü o zaman TPT'de. Ben de Avrupa Birliği Baş Müzakerecisiydim. Daha sonra ekonomi tarafında da oldu ve 2004'ten 2015'e kadar yakın çalıştık. Mehmet Şimşek 2007'de Londra'da Sayın Erdoğan'la onu ben tanıştırdım. Daha sonra o da bizim sistemimize girdi. 2015'e kadar da yakın çalıştık. Ancak yani bizim yakın çalışma arkadaşlarımız her ikisi de Cevdet Yılmaz ve Mehmet Şimşek.
Desteklediğiniz bir isimdi.
Ama şu anda onlara açılan alan çok dar bir alan. Yani ekonomi yönetimi diyorsunuz, Mehmet Şimşek diyorsunuz ama asıl karar verici Sayın Erdoğan burada. Bunu unutmayalım. Cumhurbaşkanı onlara nasıl bir çerçeve çiziyorsa onların hareket alanı o çerçevenin içi sadece. Onun dışına çıkmayı inisiyatif alanları yok, hayır.
İnisiyatif alanı vermiyor mu Cumhurbaşkanı? Sizin zamanınızda veriyor muydu Cumhurbaşkanı Erdoğan? Siz daha inisiyatif alabiliyor muydunuz?
Bizim zamanımızda hem bakan olarak bizim imza yetkimiz daha kuvvetliydi. Artı Bakanlar Kurulu kararlarında bakanın imzası olmadığı zaman o işin yapılması mümkün değildi. Mesela varlık fonu değil mi? Yani ben imza atmadığım için varlık fonu o dönemde kuramadılar. Ama sonra kurdular. Ya da dışarıdan büyükelçi ataması. Ben Dışişleri Bakanı'yken yapmadım. Ben ayrıldıktan hemen sonra başladılar. Dolayısıyla eskiden bakanların yanlış işleri önleyici gücü vardı. Yani imza atmadığın zaman o iş olmayabiliyordu. Şu anda bakanların öyle bir imkanı yok. Çünkü Bakanlar Kurulu'nun 27 imza ile aldığı karar Cumhurbaşkanı artık tek imza ile alıyor.
Bu sistem.
Şu andaki sistemde. Dolayısıyla bakanların yanlışları önleyici gücü yok. Cumhurbaşkanı ne kadar alan açarsa o kadar yapıyorlar. Mesela şu andaki en önemli sorunlardan bir tanesi israf değil mi? Ben söylüyorum, bu israfı nasıl önleyeceğiz? Çok basit diyorum. 28 tane ülkenin uyguladığı bir ihale yasası var. Kamu alımları yasası var. Avrupa Birliği'ne üye 28 ülke aynı mevzuatla devlet parası harcıyor.
Bunu
Diyorum ki ya tasarruf istiyorsanız getirin onu aynen Türkiye'de uygulayın. Niye uygulamıyorsunuz? Bakın uygulayın, göreceksiniz. Örnek veriyorum, 2 milyon liraya mal olan deprem konutu bugün Türkiye'de 1 milyona mal olacak. Bunu uygulayın. Devletin, tabii Avrupa Birliği'ne üye 27, bir de İngiltere ayrıldı ama hala aynı mevzuatı uyguluyor.
28 ülke, Avrupa ülkeleri mi? Tamam, 28 ülkede aynı mevzuatı uyguluyor.
Aynı mevzuat. Ben ilk baş müzakereciyim biliyorsunuz, Avrupa Birliği baş müzakereciyim. Tam 33 tane fasıl vardır Avrupa Birliği müktesebatında. Bu 33 fasıldan bir tanesi tamamen kamu alımlarıdır. Yani bütün ülkeler o 33 konuda ortak politika uygular. Ortak politikalardan bir tanesi de kamu alımlarıdır. Yani ihale yasasıdır. Mesela Sayın Şimşek, Sayın Yılmaz bunu gayet iyi bilir.
Uygulayabilirler mi? Mümkün değil yani. Ellerini uzattıkları anda ellerine vururlar, cıs dokunma oraya derler, geri çekmek zorunda kalırlar.
Neden peki? Neden?
Çünkü orada büyük bir menfaat şebekesi var. Avrupa Birliği'nin ihale yasasını Türkiye'de uygulamamanın ve böyle adrese teslim ihale vermenin oluşturduğu büyük bir menfaat şebekesi var. Bu menfaat şebekesini, o çemberi kırıp da, iyi tanıdığım iki arkadaşımız o çemberi kırıp bir şey yapamazlar. Oralara dokunamazlar, giremezler. Buradan çağrı yapıyorum. Buyursunlar, yapsınlar. Asıl enflasyonla mücadele öyle olur. Asıl devletin her bir harcadığı kuruşu dikkatli harcarsanız siz enflasyonu bu ülkede tek haneye indirirsiniz. Yoksa indiremezsiniz. Yani Sayın Yılmaz ve Sayın Şimşek bakın iş başına geleli 2 yıla yaklaşıyor.
Bu da açıklanmıştı mesela.
Bakın 2 yıla yaklaşıyor.
Oldu mu o kadar?
Onlar iş başına geldiği günkü enflasyon Türkiye'de %38.
Evet.
Şu anda %42 düştü diyorlar.
42.
Ya 2 yıl geçmiş. Bakın ben 34 yıllık enflasyonu aldım. 2 senede tek haneye indirdim. Bunu nasıl yaptım? Bağımsız kurumlarla yaptım. Avrupa Birliği reformlarıyla beraber bir paket halinde bir uygulama sonucunda bu oldu. Yani sadece düzgün bir ekonomi politikasıyla değil, hukukta, adalette, demokraside ilerlemelerle bu meydana geldi.
Yani güven o zamanlar
Tasarrufla meydana geldi, güvenle oldu. Şu anda böyle bir şey yok. Yani yatırım yapan bin pişman Türkiye'de. Makro finansal istikrar diyor değil mi? Makro finansal. Bu ne demek?
çok daha güçlü diyor.
Bak bir makro diyor, makro. Yani mikro dediğimiz işte emeklisi var, emeklisi var şeyler.
Büyük. Bak geleceğim.
Onlar mikro.
Diyanet İşleri Başkanı filtresini soracağım.
Onlar küçük mikro. Makro. <laughs> Şimdi makro diyor, finansal diyor. Finans nedir? İşte para.
Para.
Parası olana para. Yani şu anda Türkiye'de o kadar yüksek faiz var ki, bakın Merkez Bankası faizlerinin geldiği noktaya Allah aşkına bir bakın. 2002'de biz ekonomi yönetiminin başında iken Türkiye'deki faiz, ki bir nolu grafik belki rejide de varsa, %47,5'muş. Biz bunu indirmişiz. Uzun yıllar tek hanelerde gitmiş. Şu anda 45. 20 yıl öncenin faizi bu. %47,5, 45 bakın. 20 yıl öncenin faizini uygulamak zorunda kalıyorlar. Bu yüksek faizi gören yabancılar geliyor, gerçekten Türkiye'ye para getiriyor. Milyarlarca dolar para getiriyorlar. Ama getirdikleri parayı ne yapıyorlar? Faiz olarak geri çıkarıyorlar.
Şimdi faizini alıp götürüyor.
Bunun sonucuna bakın. Bunun sonucuna bakın. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin hazinesinden ödenen faiz miktarı. Bu da iki nolu grafik. Bir de şu rakamlara bakın. Ali Babacan'ın ekonominin başında olduğu yıllara bakın.
Bunlar bütçe faiz ödemeleri.
Ki bakın Sayın Erdoğan müdahale edemiyor çünkü Merkez Bankası bağımsız. TÜİK bağımsız, Sayın Erdoğan müdahale edemiyor. Hani diyorsunuz ya nasıl oldu diye. Bağımsız kurumları biz oluşturduk ve asla müdahale etmedik, ettirmedik. Sermaye Piyasası Kurumu SPK bağımsız, TMSF bağımsız, BDDK bağımsız. Her kurum kendi içinde güçlü ve kendi içinde doğruları yapıyor. Kurumlar güçlü. Bir tane lider bütün gücü eline geçirecek ve bütün sorunları çözecek. Olmadı, olmuyor. Bakın yıllarca 50 milyar civarında devam eden faiz ödemesi 2017 referandumdan sonra ve 2018'de Sayın Erdoğan bütün gücü elinde konsolide etmesinden sonra nasıl artıyor? Kurumların güçlü olduğu dönemde faiz ödemesi, bir tane liderin bütün gücü ben elimde topladım sorunları çözeceğim dediği dönemdeki faiz ödemeleri. Türkiye Cumhuriyeti gelmiş geçmiş en yüksek faiz ödüyor şu anda.
Tüm suçlu mesela şu tabloda da suçlu bu yeni hükümet sistemi mi? Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin karşılığı mı bunlar?
Kesinlikle. Yani bir kişinin gücü elinde toplamasının sonucudur bu. Eğer bir kişi gücünü elinde toplamasaydı, Merkez Bankası gerçekten bağımsız çalışsa idi, TÜİK gerçekten bağımsız çalışıp dosdoğru dürüst bir şekilde enflasyon rakamlarını açıklasa idi, zaten enflasyon bu kadar patlamayacaktı. Enflasyon bu kadar patladığı için de arkadan faizleri bu kadar yükseltmek zorunda kalmayacaklardı. Yani bunun asıl suçlusu sistem, ama sistemi bozan kim? Sayın Erdoğan. Çünkü dedi ki bana hiç kimse engel olmasın dedi. Yargı bana engel olmasın, kurumlar bana engel olmasın. Merkez Bankası lafımı dinlemiyor diye hatırlayın. Başkan lafımı dinlemiyordu dedi. Laf dinleyen Merkez Bankası Başkanlığı koydu. Ödediği faiz ortada. Bir ülkenin gücü kurumlarının gücünden geçer. Türkiye gibi 85 milyonluk bu büyük ve güzel ülkenin gücü ancak kurumları tek tek güçlü olursa o ülke güçlüdür.
Peki
Ve bu konu bakın Nobel İktisat Ödülünü almıştır. Yani Nobel İktisat Ödülü bu yıl kime verildi? Bizim vatandaşımız olan Daron Acemoğlu ve iki Amerikalı iktisatçıya Nobel İktisat Ödülü verildi. Niye verildi? Bunlar bilim adamı olarak şunu ortaya koydular. Bir ülkede kurumlar güçlüyse o ülkede refah artıyor ve yaygınlaşıyor. Topyekün halk kazanıyor. Bir ülkede kurumlar tek tek zayıfladıysa o ülkelerde bir avuç zengin oluşuyor ama geniş kitleler fakirleşiyor. Bunu bilimsel olarak ortaya koydular. Türkiye onların baktığı ülkelerden sadece bir tanesi. Bu tablo sadece bizde yok ki. Bu tablo belki tarihte 50 ülkede var.
bu tablo sadece bizde yoksa?
Dolayısıyla pek çok ülkeye baktılar, bugüne baktılar, tarihine baktılar, bu gerçeği gördüler ve bu gerçeği ispat ettikleri için de Nobel ödülü aldılar. Bizim yıllardır söylediğimiz konu şu anda bir Nobel İktisat Ödülü konusu oldu.
Peki o zaman Sayın Babacan, sizin bu anlattığınızı Sayın Cumhurbaşkanı bu tabloları görmüyor mu? Bilmiyor mu? Bilgisi yok mu? İşte şu anda seçim yok ama biz 2 sene sonra ya da işte 3 sene sonra seçime gideceğiz. Hani seçimde ekonomi çok önemli denir. Mehmet Şimşek ve ekibinden ve Cevdet Yılmaz'dan bir iyileşme mutlaka ki görmek istiyor. Şimdi sizin bu anlattıklarınızı farkında değil mi iktidar partisi? Bunun üzerine bir adım atamıyor mu? Yani şunu demek istiyorum. Hiç mi ihtimal yok düzelmesine ilişkin olarak?
Hukuk ve adalet olmadan, fırsat eşitliği olmadan bir ülkenin ekonomisi düzelmez. Yayının başında bana sorduğunuz bütün bu sorular vardı ya, hani yargı süreçleriyle ilgili, hukukla ilgili, adaletle ilgili.
Yargıdaki hareketlilik.
Oralar düzelmeden ekonomi düzelmez. Niçin? Çünkü ülkede hukuki güvenlik yoksa ülkeye yeterince yatırım gelmez, yeterince iş sahası açılmaz. Bakın geçen yıldan bu yıla ihracatın artışı sadece %3. Bir önceki yıl ihracatın artışı sadece binde 5, bakın %1 bile değil. Türkiye'ye yeterince yatırım yapılmıyor. Yatırım yapanlar bin pişman. Kaç tane sanayiciden ben bizzat duyuyorum ya diyorlar, keşke bu yatırımı Türkiye'de yapmasak da başka ülkede yapsaydık diyorlar. Bir sorun yaşadıkları zaman, mahkemelere gittikleri zaman hızlı ve adil sonuç alamıyorlar. Hele hele biraz büyükçe bir yatırımsa, yani iktidarın radarına takılıyorsa farklı farklı talepler başlıyor o yatırımcıdan. Ha senin demek ki paran var diyorlar ya arkadaş gel bakalım bir konuşalım diyorlar. Mesela teşvik değil mi? Yatırım teşviği. Tam 11 yıl boyunca yatırım teşvik sistemi Türkiye'de bana bağlı çalışan Hazine Müsteşarlığı tarafından yönetildi. Hazine Müsteşarlığı'nın bana bağlı çalıştığı dönemde yatırım teşvik belgelerinin tamamı şeffaftı ve tamamı resmi gazetede yayınlanırdı. Her ayın son günü açıp bakın geçmişe doğru Resmi gazetede kime ne kadar teşvik verilmiş yayınlanırdı. Şu anda bu yayınlanmıyor biliyor musunuz? Şu anda kim ne teşvik almış bilmek mümkün değil. Yani yıllardır şeffaf yürüyen bir işi karanlık hale getirdiler. Teşviğin karanlıkta verildiği, kimin ne kadar teşvik almadığı bir ülkede ciddi yatırımcı gelir mi? Mesela şu kalemi üreteceksiniz değil mi? Acaba bu kalemi üreten başka firmaya o ülkede ne teşvik verdiler? Nasıl vergi ayrıcalıkları sağladılar? Benim rakibim devletten ne alıyor? Bunu görmeden, bilmeden o konuda yeni bir yatırımcı cezbedebilir misiniz?
Anladım.
Kim bilir devlet ona neler neler verdi diyor. Ben şimdi gireceğim o sektöre diyor. Belki ona verdiğinden bana daha az bir teşvik verecek diyor. Ben niye yatırım yapayım bu ülkeye diyor. Ya akıllara durgunluk verici yanlış silsilesi var şu anda Türkiye'de.
O zaman o tünelin
Yani bu kadar, çünkü Türkiye büyük bir ülke. Bakın küçük bir ada ülkesi olsak, hani ülkenin cumhurbaşkanı bir ucundan bir ucuna arabayla yarım saatte gidebilse, hani her şeyi görse bilse falan filan tamam. Mümkün değil ya. Yani bir kişinin bu ülkenin gerçeklerini tek başına görmesi imkansız.
parlamenter sistemin üzerinde o zaman yine siz DEVA Partisi olarak yine devam ediyorsunuz parlamenter sisteme.
Türkiye büyük bir ülke. Kesinlikle bizim parti programımızın da unsurudur.
Evet.
Bütün bu hazırlıklarımızda vardır ve kodifikasyonu tamamlanmış elimizde bir anayasa değişikliği vardır bizim. Mesela Sayın Erdoğan diyor ki yeni anayasa diyor değil mi?
Şimdi oraya gireceğim. Dakikalarıma bakıyorum. O yüzden böyle bir soru cevap şeklinde gidebilirsek Sayın Babacan çok sevinirim. Diyanet İşleri Başkanı lütfen bu fetvasını mı diyelim, öyle diyelim. Lütfen alo fetvasından değil mi Damla? Emekliler ve asgari ücretlilere de fitre verilebilir. Ya ben hatırlamıyorum. Belki gözümden kaçmış olabilir. Daha önce böyle bir fetva var mıydı? Böyle bir şey söylendi mi? Konuşulmuş muydu? Hani emeklilere fitre vermek daha önce hakikaten konuşuldu mu? Oldu mu yani bu? Bilemiyorum. Belki de vardır. Gözümüzden, kulağımızdan kaçmıştır. Diyanet İşleri Başkanı'nın bu sözünü lütfen yorumlayın. Ama böyle kısa kısa rica edeceğim.
Bu benim anladığım kadarıyla Alo Fetva hattından bir soru sorulmuş, cevap alınmış.
Alo fetvaya evet.
Yani Diyanet İşleri Başkanı'nın kendi ifadesi de Alo Fetva hattından verilen bir cevap üzerine bu haberler şu anda tartışılıyor. Aslında bunun belki de en güzel cevabı emekli maaşıyla açlık sınırı arasındaki ilişkiyi gösteren Altınoğlu grafiğimiz. Kırmızı çizgi Türk İş'in açıkladığı açlık sınırı.
Evet.
Barınmayı, kirayı bir kenara koyun, üst başı bir kenara koyun, çocukların okul masrafını bir koyun.
Hı hı.
Sadece gıda için gerekli asgari rakam nedir? 22 bin lira Ocak ayı itibariyle. Peki en düşük emekli maaşı ne kadar? 14.460 lira.
Evet.
Şimdi bu tablo zaten durumu gösteriyor. Yani diyor ki en düşük emekli maaşı alan birisi diyor sadece gıda ihtiyacını bile karşılamaktan aciz diyor. Dolayısıyla ne diyor Diyanet'te? Evet diyor, buna fitre düşer diyor. Ama düşünün ki bir ülke kendi emeklisini, kendi asgari ücretlisini eğer fitreye muhtaç bıraktıysa o ülkede bir ekonomi politikasından bahsedilemez. Ekonomiden bahsedilemez, sosyal politikadan bahsedilemez. Makro finansal istikrar falan filan bunların hepsi hikaye. Ekonomi insan içindir. Önce insan demek lazım. Ekonomi politikalarının sonucu insanların daha mutlu ve daha refah yaşamasını sağlamak olmalıdır. Aynı grafik asgari ücret için de geçerli. Hani tek tek rakamlarla yormayın.
Şimdi asgari ücret tabii başka, bir de emeklilerin içerisinde işte yıllarını çalışıp memur emeklisi var, işçi emeklisi var, işte çok önemli görevlerde çalışmış insanlar var.
Prim ödemiş. Tabii.
Asgari ücret de başka bir boyutu. Şimdi Bu hani yaralar mı bir emekliyi şimdi düşünüyorum. Buradan mesajlar geliyor. İşte ben de emekliyim, bir fitre mesela ağır geliyor bazı emekli izleyicilerimize de.
Evet, yani emeklerimiz son derece haklı. Çünkü yıllarca çalışmışlar, prim ödemişler. Emekli maaşı bir hak. Peki niye bu makas açıldı? Çünkü özellikle damadın ekonominin başında olduğu dönemden başlayarak TÜİK'in rakamlarıyla piyasanın gerçek enflasyonu arasında fark oluşmaya başladı. Yani TÜİK enflasyon rakamlarını olduğundan daha düşük açıklamaya başladı.
Yani ENAG, siz mesela ENAG farklı açıklıyor.
ENAG var, ne bileyim İstanbul Ticaret Odası'nın yaptığı araştırma var, Türk İş'in yaptığı araştırma var, bir sürü araştırmalar var. Ama herkes biliyor ki TÜİK'in rakamları en az 3-4 yıl boyunca gerçek enflasyonun altında açıklandı. Ve bunu da TÜİK de biliyor. Çünkü enflasyon sepetini TÜİK kararttı, kapattı. Nasıl teşvikler şu anda karanlıkta veriliyorsa TÜİK'in enflasyon sepeti de karanlıkta.
Ne olduğunu bilmiyoruz, sepetin içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Bizim ekonomi yönetiminin başında olduğumuz sürece yıllar boyunca TÜİK diyordu ki benim enflasyon sepetim budur, içindeki ürünler budur ve bunların fiyatı da budur diyordu.
Hı hı.
Yani peynirin
Şu anda yok, hangisi olduğu belli değil mi?
hangisi olduğu belli ama fiyat yok.
Hangi fiyat yok.
<laughs> Yani diyor ki işte içinde peynir var diyor, zeytin var diyor, domates, salatalık, patlıcan var diyor. Peki bunların fiyatı ne? Onu söylemem diyor. Peki önceden TÜİK söylüyordu bunların fiyatını da. Şimdi niye söylemiyor?
Peki.
Demek ki sakladıkları bir şey var, korktukları bir şey var, açıklamak istemedikleri bir şey var. İşte Sayın Cevdet Yılmaz, Sayın Mehmet Şimşek buralara dokunamazlar. Ellerini uzattıklarında gene eline birisi vurur ve cız dokunma oralara derler. Çünkü önceki dönemin foyası ortaya çıkar. Ben diyorum ki buradan çağrı yapıyorum Sayın Erdoğan'a. Çünkü karar merci o. Bakın bakanlarla, şunlarla, bunlarla hiç muhatap olmaya gerek yok. Karar merci o.
Ne çağrısı yapıyorsunuz Sayın Erdoğan'a?
Karar merci o. Diyorum ki eğer açıkladığınız enflasyon dürüst doğru enflasyonsa TÜİK'in enflasyon sepetindeki ürünlerin fiyatlarını açıklayın diyorum. Biz yıllarca bu fiyatları açıklıyorduk da siz şimdi niye açıklamıyorsunuz? Diyor ki enflasyon şu çıktı diyor. Enflasyon sepetinde de domates var diyor. Peki domates kaç para diye soruyorsun. Onu söylemem diyor. <laughs> Anladık o zaman bu enflasyon sepetinden yani.
Hı. Peki.
Bakın bunlar hep güven, güven. Yani emeklerimizden buraya geldik. Şimdi emeklerimiz yıllarca arka arkaya gerçek enflasyonun altında zam aldılar. Böylece aldıkları maaşla hayat standardı, gerçek geçim için gerekli rakam arasındaki fark büyüdü, büyüdü, büyüdü ve şu anda emekli geldi işte fitreye muhtaç hale düştü. Bunu da düşüren kim? Bu ülkeyi şeffaf yönetmeyenler. Eşe dosta ahbaba karanlıkta teşvik verenler. Enflasyon sepetini karartıp enflasyon sepetindeki ürünlerin fiyatını açıklamayanlar. Bu ülkeyi bu hale getirenler bunlar. Biz onun için varız.
Peki.
Bak Deva Partisi niye var? Bunun için var. Baktık olmayacak, inanın yapamayacaklar. Bu ülkenin bu noktaya geleceğini biz gördük, önceden gördük, bildik. Onun için kolları sıvadık ve çalışmaya başladık. Çünkü yapamayacaklar. Hani diyorlar ya sabır diyorlar değil mi? Ya emekliye ne diyorlar? Sabır, sabredin. Biraz fedakarlık yapın. Faiz alanlara sabredin diyorlar mı? Ya da kur korumalı mevduatta parası olanlara sen biraz sabret diyorlar mı?
Bitti değil mi kur korumalı mevduat artık? Bitti zannediyorum.
Hayır hayır, daha devam ediyor.
Daha devam ediyor mu?
Devam ediyor. Daha 30 milyar dolar var inmiş haliyle.
Hı.
Şimdi yeni ekonomi yönetimi bunu azaltmaya çalışıyor.
Evet.
Fakat hani biliyorsunuz biri kuyuya taş atar, ondan sonra 40 akıllı çıkaramaz.
Hatta bunun yanlış olduğunu söylüyorum. Anladım.
Ben bunun açıklandığı ilk gün kur korumalı mevduatı açıkladıkları ilk gün dedim ki ya yapmayın dedim ya. Bakın Özal bunu yasaklamış, bitirmiş.
Şimdi mesela
40 yıl sonra niye ülkenin başını böyle bir derde sokuyorsunuz dedim. Yanlış mı dedim. Bu hazineyi batırma projesidir dedim. Kur korumalı mevduat hesabı olanlara ne dediler? Yıllarca bunun bedelini ödedi devlet.
Enflasyon sebeplerinden birisi de odur. Çünkü Merkez Bankası karşılıksız para bastı, o kur farklarını ödedi. Yapmadıksa açıkıp açıklasınlar. Merkez Bankası'na karşılıksız para bastırdılar. Kur korumalı mevduatın kur farkını ödettiler. Yani milyonlarca insanın cebindeki paranın değerini düşürdüler ve o farkları gittiler kur korumalı mevduatta parası olan insanlara verdiler. Onun için bu ülke bu zor duruma düştü.
Zengin daha zengin oldu.
Parası olan daha çok parası var şu anda.
Şimdi
Olmayan da daha çok borç içerisinde. Olmayan kim? Asgari ücret alan. Olmayan kim? Emekli bu ülkenin yani.
Peki Sayın Babacan, EYT konusunu bir izleyicimiz yazmış, aklıma geldi. EYT konusunda işte bu tam seçimler öncesinde bir popülist yaklaşımlar oluyor, böyle çok popülist vaatler oluyor, çok ütopik vaatler oluyor ya. Muhalefetin sonuçta EYT'yi çıkartacağım sözü vardı. Yani ben siz Deva Partisi olarak açıkçası çok net hatırlayamıyorum ama altılı masada hani ortak bir şeyiniz EYT konusuydu. Şimdi diyorlar ki EYT çıkmasaydı biz bu kadar çok sıkıntı yaşamazdık. Yani muhalefetin bu vaadini iktidar partisi de vaat haline getirdi. Ne diyorsunuz bu eleştiriye?
Hükümetin düzenlediği, apar topar aceleyle düzenlediği EYT uygulaması yanlış olmuştur. Çünkü adaletsizdir. EYT meselesi eğer düzelecekse kademeli ve adil bir şekilde düzeltilmesi gerekiyordu. Fakat baktılar o dönem anketlere, seçimi kaybediyorlar. Bir de EYT talebinde bulunan vatandaş sayısına baktılar ve apar topar acele içerisinde adil olmayan bir sistem ortaya koydular. Şimdi mevcut bu EYT uygulamasının adil olmadığını iddia eden ki haklı büyük bir emekli grubu oluştu. Bunların şimdi ayrı dernekleri var.
Bu sefer şey mağdurları, staj mağdurları var, işte bir gün hala olanlar var.
Onlar mesela ne diyorlar şimdi? O bir gün, tam da onlardan bahsediyorum. Bir günle, bir gün önce çalışmaya başladıysa, bir gün önce, yok işe başladığı gün, İşe başladığı gün.
Prim gün sayısı mıydı, öyle bir şey var değil mi? İşe başladığı gün.
Eğer bir gün başladıysa, diyelim ki örnek veriyorum 50 yaşında emekli oluyor. Bir gün sonra başladıysa da 65 yaşında emekli oluyor. Yani bir günle 15 yıllık bir farkın, ben rakamları örnek olarak veriyorum. Yani detaylarını da söyleyebilirim buradan da sadece hani kolay anlaşılması için örnek olarak veriyorum.
Anladım, anladım. Yani şey değil, çok net rakamlar değil.
Bu adil bir şey değil ki. Burada mağduriyet arkasına mağduriyet. Seçim sıkıştırınca apar topar aceleyle panik halinde bir karar alıyorlar. O aldıkları karar daha sonra hem makroekonomik dengeleri bozuyor hem de başka emeklilerle ilgili sorunlar oluşturuyor.
Sorunlar olur.
Bizim bu EYT ile ilgili hükümetin yaptığı türden bir EYT ile ilgili benim hiç öyle bir açıklamam yok.
O 3 dakika mı kaldı arkadaşlar?
Çünkü
Ay 3 dakika kalmış Sayın Babacan.
Türkiye'nin sorunları çok. Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Gazze çıkışı, daha doğrusu şöyle bir çok merak ediyorum. Trump'ın Gazze'yi satın alacağım sözleri, önce işte Gazze'nin oradan taşınması, işte işgali satın alacağım demiş. Muhalefet, Cumhuriyet Halk Partisi çok tepki göstermişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan hiç açıklama yapmıyor diye. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir açıklama yaptı. Kimsenin haddi değil, böyle bir şey söz konusu bile olamaz dedi. Şimdi ne diyorsunuz? Bu Gazze meselesi nereye evrilir? Ne olur?
Sayın Erdoğan bu işte bununla ilgili açıklamasını çok geç yaptı.
ABD ile ilişkiler ne olur?
Onun için eleştirildi.
Geç mi yaptı diye düşünüyorum.
Yani tabii herkes tepkisini ortaya koydu.
Şey dedi, şöyle dedi, Allah'ın izniyle kimsenin gücü yetmez, yetmeyecektir ikinci bir Nekke yaşanmasına dedi.
Doğru. Şimdi her gün sertleştire sertleştire gidiyordu. İlk açıklaması daha hafifti. Ya ciddiye almaya değmez bunları falan diyordu. Şimdi baktı ki toplumda <laughs> gittikçe tepki büyüyor. O da dozunu sertleştiriyor. Ama asıl özü şu. Şu anda Türkiye'yi yöneten iktidar ticari meseleleri çok ön planda tutuyor. Yani İsrail olan ticareti, İsrail'le olan bu ekonomik menfaat ilişkilerini diğer her şeyin önünde tutuyor. Onun için ticareti kesmediler. Onun için Uluslararası Adalet Divanı'na başvuran ülke ilk Türkiye olmadı. Afrika'nın en güneyindeki Güney Afrika Cumhuriyeti gitti Filistinlilerin hakkını korumak için Uluslararası Adalet Divanı'na başvurdu.
İlk başvuru onlardan.
İlk başvuru onlardan geldi. Güney Amerika'dan ülkeler katıldı. Türkiye 6. 7. sırada falan gitti o davaya katıldı. Bu kadar Filistin davası bizim davamız değil mi? Niye ilk Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti başvurmadı? Niye bu olaylar başlar başlamaz ticareti kesmediler? Çünkü menfaat şebekesi diyorum ya. Bakın bir menfaat şebekesi birkaç kere bu programda kullandım. O menfaat şebekesi şu andaki iktidarın etrafını sarmış durumda. O menfaat şebekesinin o ekonomik menfaatler o kadar büyük ki onları aşıp da o halkayı aşıp da bazı konularda hükümet rahat hareket etmiyor, edemiyor.
Çok ciddi bir şey söylüyorsunuz. Sayın Babacan, menfaat şebekesini net açıklayın, kimlerden oluşuyor diye sorsam çok önemli bir şey söylüyorsunuz aslında da ben onu çok böyle kimdir bu ihanet ya daha doğrusu ihanet değil de menfaat şebekesi.
Bu konuda maalesef Filistin'de belli. Menfaat şebekesi. Menfaat şebekesi kimdir? Açıkça söyleyeyim. Şu anda ülkeyi yönetenlerin devleti yönetme ve karar alma yetkisi var, gücü var. Bu yetki ve güç ülkenin tümünün yararına kullanılabilir ya da bazıları istifade etsin diye kullanılabilir. Mesela biraz önce verdiğim teşvik uygulaması.
Tamam. Tamam.
Yani Ali Babacan bu işin başındayken yıllarca teşvikler şeffaf verildi de niye kararttınız?
Onu biliyorum, onu anladım.
Demek ki kime ne kadar menfaat verildiğini öğrenmesini istemiyorlar yani.
Sadece sürem doldu ama. Yani sizin bildiğiniz isimler işte var da söylemiyor musunuz yoksa bunun tahmini olarak mı söylüyorsunuz bir menfaat şebekesi olabileceği noktası? Onu merak ettiğim için biraz açtım.
Şimdi bunları isim isim, isim isim tespit etmek bu yargının meselesidir.
Sürem de bitti bu arada. Hı hı.
Denetleme kurumlarının meselesidir.
Ama bir menfaat anladım.
Biz sadece sorun alanını tespit ederiz. Yani siyasetin görevi budur. Siyaset kolları sıvayıp da savcının rolünü oynamaz. Yargıçın rolünü de oynamaz. Bir teftiş kurulu başkanlığı falan da yapmaz. Biz siyaset yapıyoruz. Yani siyaset ne demek? Siyaset sorun alanını tespit etmek, o sorun alanıyla ilgili gerçeği ortaya koymak ve bunun nasıl çözüleceğini ortaya koymak.
Peki.
Biz diyoruz ki mesela siyasi etik yasası diyoruz.
Peki.
Siyasi ahlak yasası diyoruz değil mi?
Sürem bitti.
Onun için bunların çözümü oralardan geçiyor.
Konuşamadığımız Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, çok teşekkür ediyorum size.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Deva geliyor.